Selam. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş <laughs> olduğunuz üzere valiz hazırlayacağız. Ha, toplanamadım. Evet, başlıktan da gördünüz zaten valiz hazırlayacağız. Çünkü ben yine bir tatile gidiyorum. Yaklaşık 2 aydır falan video atmıyorum. Bunun nedeni bu arada yani bu aralar hiçbir şeye yetişemiyor olmam. Okul, ev, dersler, arada bir dışarı çıkıyorum. Ve bir de 10 Kasım için oratoryumuz var. Ya gösteri gibi bir şey yapacağız. Ondan dolayı ona gidiyorum. Hani onun provaları falan oluyor. Yetişemiyorum artık. Bir de sınavlar başladı. Yarın son sınavım var. Allah'ım şükürler olsun Yüce Mevlam. Yarın son sınavım var ve artık bitiyor ve ben dedim ki neden artık video çekmiyorum. O yüzden şimdi valiz hazırlayacağız ve nereye gideceğimizi bilmiyorum açıkçası. Babam dedi ki eşyalarınızı hazırlayın ve cuma günü yola çıkacağız. Cuma günü akşam üzeri yola çıkacağız. Sürpriz dedi. Nereye gideceğimizi söylemedi ama dedi soğuk bir yer. <laughs> O yüzden bol bol kışlık aldım yanıma. Şöyle ki oradan dönüşte bir de Denizli'ye uğrayacağız halamlara. Ondan dolayı biraz büyük bir şey götürüyorum yanımda. Zaten biliyorsunuz bir haftalık tatile giriyoruz. Şimdi en başta bir eşofman takımı koymakla başlayacağım. Bunu ya da bunu koymasam mı? Bunu koymayacağım. Onun yerine ilk önce şunu koyayım. Bu alt, eşofman altı. Bu eğer hani gece dışarı falan çıkacak olursak, nereye gideceğimizi dediğim gibi bilmiyorum. Hani dışarı çıkacak olursak giyeceğim. Onun üstü var bir de şöyle. Zaten orada da vlog falan çekerim diye düşünüyorum. Bu arada ben telefonun diyorum. Konuşamadım. Kamerayı bozdum sanırım. Bir dakika, telefonumu alıp geliyorum hemen. Evet, geldim. En son ne diyordum? Ben kameramda bir sorun var. Şöyle ki SD kart, sanırım kamerada değil SD kartlarda sorun var. Benim 8 GB'lık bir SD kartım vardı, hafıza kartım vardı ama çalışmıyor. Yani videoyu çekiyorum, kaydediyorum.
Bilgisayara aktaracağım zaman bilgisayarda gözükmüyor. Yani SD kartta video olmadığını söylüyor. Ondan dolayı öyle bir sıkıntımız var. Aynı şey 2 GB'lık olan bir hafıza kartında da vardı. O yüzden onları kullanamıyorum. Ben de evde aradım, taradım ve bir tanesi 1 GB'lık, diğeri de 2 GB'lık olmak üzere 2 tane SD kart buldum. Ama telefonumu değiştirdim. Şey vermeyeceğim. <laughs> Marka falan vermeyeceğim ama telefonumu değiştirdim. Kamerası gayet iyi. Oraya gittiğimizde, yani nereye gideceğimizi evet bilmiyorum ve gittiğimizde sanırım telefondan falan çekeceğim. Bu arada şu gri eşofman altımı koyuyorum. Onun yanına da onun üstüne giyebilmek için hani eğer hava sıcak falan olursa bunda leke mi var? Hayır. Tamam. Şöyle bir crop beyaz basic bir crop koyacağım. Evet. Bir de eğer hani kot pantolon aldım zaten yanıma. Yine hava sıcak olursa şöyle bir tişörtüm var. Sıcak olacağını zannetmiyorum ama denizde zaten soğukmuş. Öyle duydum. Ve gideceğimiz yer de soğuk yüksek ihtimal. Babam uzun yol dedi. O yüzden birazcık endişeliyim. Yolda falan video çeker miyim bilmiyorum. Ama çekersem, yani oraya giderken video çekersem size tabii ki yayınlarım. Zaten hani yayınlamasam, neyse, uzun zamandır video atmadığım için konuşmayı da unuttum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben <sighs> oraya gittiğimizde bir yerlere gider miyiz diye düşünüyorum. Gerçi onun üstüne olmaz. Benim arkası sırt dekolteli, yani belinde dekolte olan bir siyah bluzum var. Onu alsam mı diye düşünüyorum ama sanırım onu giyecek yer bulamam. Çünkü hani akrabaları ziyaret edeceğiz genel olarak. Ondan dolayı beyaz bir tane boyunlu <laughs> kazak. Evet, şimdi bu biraz fazla olacak. Yani size fazla gelebilir. Uyarayım şimdiden. Ha, bunlardan önce şunlar var. Bir dakika. Şöyle bordo renk. Ben bunu çok seviyorum. Kenarında kalp detayı var. Şimdi ben bunu zor dürdüğüm için şöyle hiç bozmadan. Bordo renk bir üst. Ve yine yakası şeyleri işlemeli. İşlemeli değil de desenli bir sivit şeklinde bir şey alıyorum. Giderken acaba şey mi yapsam? Giderken eşofman giysem.
Evet, şimdi <laughs> şöyle ben kırmızı olanı alsam mı diye düşünüyorum ama yanıma şöyle beyaz bir kardeşim telefonunu evde <laughs> unutmuş ve ses gelip duruyor, bir dakika. Evet, telefonundan ses gelip duruyor. Kardeşim nasıl kısılıyor bunun sesi ya? Aa, ne yaptı bu buna? Neyse. Evet, şimdi beyaz bir boyunlu kazak. Hatta şimdi şey düşünüyorum. Kırmızı boyunlu kazak mı alsam? Yoksa siyah boyunlu kazak mı alsam? Hangisini alacağımı bilmiyorum açıkçası ama kırmızı... Oo, ne yapsam? Bunu genelde siyah pantolonla falan kombinliyorum ama hani siyah pantolon götürmeyeceğim yanımda. Tight götüreceğim. Tight'la da olmaz yüksek ihtimal. Ne yapsam? Bu arada yolculuğa nasıl çıkacağımı da bilmiyorum. Şey mi yapsam diye düşünüyorum. Bu koymadığım eşofmanı giyip giderken bu giymediğim eşofmanı mı giysem yoksa şu gri eşofman altını mı giysem? Bu o az önce gösterdiğim bunun altı. Acaba onu mu giysem diye düşünüyorum şu an. Of, cidden of. Yanıma ceket olarak şunu alacağım zaten hani. Bunu net bir biçimde alacağım. Ben şu eşofman altının benim tam olarak boyuma uygun olup olmadığına bakıp geleyim. Çünkü ayakkabı giydiğimde eğer paçaları yere sürtüyorsa babam buna sinir oluyor. Onun için onu giymem de bilekleri lastikli olanı giyebilir. Anladınız siz benim demek istediğimi. Hemen geliyorum. Evet. Geldim. Bu pantolonu denedim. Ve mükemmel bir şekilde bunu bırakma kararı aldım. Bu gidiyor. Bu üstümdekini koyacağım çantaya. O yüzden <laughs> hemen bir üstümü değiştirmem lazım. Ne giyeyim diye bakıyorum şu an. Ya da bunu en son en üstte de koyarım. O sıkıntı değil ya. Tamam. Şimdi o zaman bunu koyuyorum. Çünkü cebine telefon falan da sığıyor. Orada rahat olur.
Ve her an fikir de değiştirebilirim yani. Bunu sevdim. Ama her an böyle vazgeçip diğerini de alabilirim. Neyse. Bu arada giderken de şey yapmayı düşünüyorum. Bu pantolonu giyip, yani eşofmanı giyip üstüne beyaz boyunlu kazağımı giyip üstüne de ceket. Yani bunun başka şeyi yok. Onun dışında evet, siyah mı alsam <laughs> yoksa beyaz mı alsam diye düşünüyorum. Bordo var. Bence siyah. <laughs> Evet, siyah alacağım. Bu arada yarın bizim kıyafetli oratoryo provamız var kıyafetli bir şekilde. Onu da aslında onu çekmeyeceğim ama Cuma günü telefondan çek. Evet, kamerada bir sorun olduğu için kapandı az önce. O sırada ben şunları koymuştum. Siyah boyunlu kazağımı koydum, onu söylemiştim sanırım. Şöyle ikisi de lacivert, biri kumaş biri kot. Bir de siyah taytımı koyuyorum. Siyah tayt cidden kurtarıcıdır bu arada. Bizim oratoryomuz var. Yarın kıyafetli yani kostümlü provamız var. Cuma günü de 10 Kasım için direkt yani gösteri var. Orada <laughs> çok ığlamaya başladım. Bir yandan da kamera kapanmasın diye şey yapıyorum. Orada ben kendimi falan çekerim. Onun dışında arkadaşlarım çıkmak isterse hani kameraya, yani sonuçta ben bunu şey yapmıyorum, zorlamıyorum. Çıkmak isterlerse onlar çıkar kameraya ve gösterinin birkaç bölümünü çekerim size. Çektiririm daha doğrusu, arkadaşlarımdan birine söylerim ve o çeker. Öyle. Ben şimdi bu videoyu <laughs> hemen tamamlayıp yayınlayayım. Bugün günlerden çarşamba akşamı, yarın perşembe ve biz cuma günü çıkacağız yola. Siz bu videoyu izlerken ben yüksek ihtimal yolda olacağım. Veya evet, yolda olacağım. O sırada da zaten video çekiyor olacağım.
Fazla uzatmadan bitireyim artık çünkü kameram da kapanmak üzere. Bu video biraz aceleye geldi gibi oldu. Evet, özür dilerim. Ama daha güzel <laughs> videolarla, özellikle önümüzdeki hafta daha güzel videolarla karşınıza çıkacağıma inanıyorum. Kanalımı ilk kez ziyaret ediyorsanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Bu çok mutlu eder beni. <laughs> Yine kapanış yapamıyorum ama bir dakika. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram ve TikTok üzerinden de takip edebilirsiniz. Şuralara bir yere koymuşumdur illaki. Hani edit konusunda biraz başarısızım ama illa yazıyordur şuralarda bir yerde. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.